Muhakemattan bir bahis, tenvir için bir darb-ı mesel, bir hakikati aydınlatmak için atasözü hükmüne geçmiş bir misal, bir örnek. Hangi hakikati aydınlatmak için bu örnek, bu misal veriliyor? Yukarıda kısmen değindik. Özetle şöyle diyelim. Kitap yazıyorken, bir cümleden, bir kelimeden bir mana istihraç ediyorken, mana çıkarıyorken, bir manaya yorum, yani pardon, bir cümleye yorum getiriyorken, yani şu cümlenin ifade etmiş olduğu mana şudur derken, insanlar ne yapıyor? O cümlenin ifade etmiş olduğu manayı değil de kendi kafasındaki duymak istediği şeyi oradan çıkarıyor. Alakasız bir mana oradan istihraç ediyor, çıkartıyor. Bunun sebebi nedir? Niçin oluyor? Bunun sebebini Üstad burada üç noktada anlatıyor ve başka sebepleri de var. Mesela Kur'an'ın bir ayetini okuyorsunuz. Oraya farklı bir mana, bir yorum getiriyorsunuz. Veyahut da Risale-i Nur'un bir cümlesini okuduğunuz vakit o cümle ile alakası olmayan bir yorum, bir açıklama getiriyorsunuz. Sebebi ise şu: sen bir şeyde çok tevakkül etmişsin, çok yoğunlaşmışsın. O yoğunlaştığın şeyden dolayı senin hayaline bir takım ihtimal manalar duhul etmiş, girmiş. Hayaline bazı manalar girmiş. Fakat ihtimal manalar girmiş. Hayaline gelen o ihtimali hemen hakikatle birleştiriyorsun. Diyorsun ki muhtemeldir ki bunun manası bu olsun. Hemen bunun manası budur diye oraya yapıştırıyorsun. Halbuki hiç alakası yok. Sen onda çok tevakkül ettiğinden dolayı, onunla çok iştigal ettiğinden dolayı hayaline gelen bir takım ihtimalleri o cümlenin manası diye zannettin. Bu cümlenin manası budur diye şey yaptın, ifade ettin. Halbuki yanlış oldu. E bunu aydınlatan bir misal e, vereceğim. Şimdi şu mevzuyu anlattıktan sonra bunu. Mesela şu ikinci ve üçüncü sebeplerini de nazara verelim. Sonra ona geçelim. Bir de hikmetin ebatili var.
Fen ve felsefenin batıl itikatları, inançları var. İlim diye millete telkin etmişler. Mesela işte eski Yunan felsefesinin semavatı dokuz olarak addetmeleri gibi, hayalleri gibi. Yeni hikmetin de semavatta tabakalar yoktur demeleri gibi. Batıl şeylerdir buna. Semavatta tabaka vardır, senin ilmin daha o seviyeye gelmemiştir. Bu yeni fenne verdiğimiz cevap. Eski fenne ise semavat dokuz değildir, o senin uydurma hayalindir. Kişi bu fenlerle, bu ilimlerle iştigal ettiği zaman, meşgul olduğu zaman geliyor o ifadeyi Kur'an'ın ifadesiyle birleştirmeye çalışıyor. Kur'an seb'a semavat diyor. Semavat yedidir diyor. O da geliyor, eski şeyle uğraşmış ya, dokuz olarak görmüş ya. Diyor ki arş ve kürsle birlikte işte dokuz yapar. Dolayısıyla Kur'an'ın ifadesine uyuyor. Halbuki Kur'an'ın onun tasihine ihtiyacı yoktur. Sanki o hikmet, o felsefe değişmez bir hakikattır. Kur'an'ı ona uydurmaya çalışıyor. Ne kadar eksik, ne kadar yanlış. Bu sefer Kur'an'ın o seba semavat bahsine farklı açıklamalar, yorumlar getiriyor. Yanlış. Veyahut da hikayat, hikayeler var. Onların satırlarından mana hırsızlıyor. Eski İsrailiyat hikayeleri var. Ee, işte Peygamberimizin mesela dünya öküz ve balığın üzerindedir diye olan hakikati açmak için o uydurma İsrailiyat hikayeleriyle onu açmaya çalışıyor. Geliyor o hadisin o hadisin manalarının içine o uydurma hikayeleri sokuyor. Bu sefer iş daha da karışıyor. Daha da çıkmaz bir hal alıyor. Bunun gibi işte böyle başka yerlerden mana hırsızlamak yanlıştır. Bu neye benziyor? Şu hakikate benziyor. Bunu aydınlatmak için güzel bir misal. Yani biz de Risale-i Nur'un bir ifadesini açıklıyorken, yorumluyorken kendi hayalimizdeki manaları değil veyahut da başka kitaplardan Risale-i Nur'un o mevzusunu açmak değil. Risale-i Nur'un hocası Risale-i Nur'dur. Kur'an'ın hocası Kur'an ve hadis olduğu gibi. Başka zatların, mübarek zatların eserleri Risale-i Nur'la çokça bir bağdaşmıyor. Onlarla eğer izah etmeye çalışırsanız işi daha da çıkmaza sokarsınız. Bir kader risalesini Risale-i Nur çerçevesinde değerlendirmek lazım. Eski zatların eserleriyle o kaderi açmaya çalışırsanız iş çıkmaz bir hal alır. Veyahut da bir Mehdi Deccal, ahir zamanda olabilecek hadiseleri, işte kıyamet alametlerini Risale-i Nur'la beraber açılım yapacaksınız. Risale-i Nur'un bir yeriyle diğer yerini açmaya çalışacaksınız. Yoksa eski zatların Mehdi ve Deccal hakkındaki hadislerin yorumuyla Risale-i Nur'u açmaya çalışırsanız olmaz. Bediüzzaman'ın Bediüzzaman'a göre üslubu vardır. Kendi ifadesine kendine has üslubu anlatımı vardır. Ee, diğerleriyle çokça bağdaşmayabilir. Şimdi bu hakikati daha iyi anlamak için şu misale bakıyoruz. Kürtlerin emsal-i edebiyesindendir.
Edebi emsal.
Kürtlerin edebiyatının misallerindendir. Bir adamın ismi Alo imiş. Bal hırsızlıyordu. Bizim Alo bal hırsızlıyordu. Yani şarkta Abdullah'a Apo, Ahmet'e Ahmu, Ali'ye de Alo derler.
Ali
Ne? Kim abi?
Ali
Alo değil de abi onun şeyi var. Alo Ali.
Evet.
Ali Ali Ali.
Aynı da var bunun. Alo diye. Ali'ye Alo diyorlar.
Bizim Rıdvan'a da Rıdvan diyorlar.
Evet gibi. Yani onun için onun ismi Alo'ymuş. Bizim Alo bal hırsızlıyordu. Bal çalıyor. Ona dediler ki, denildi, hırsızlığın tebeyyün edecektir.
Belli olacaktır. Ortaya çıkacaktır.
Ee, yapmış oldukların hırsızlık ortaya çıkacaktır. O da hırsızlık ortaya çıkacak ya, kendisi e, şey olmamak için, e, rezil olmamak için, aldatmak için bir boş petekte yabancı arıları doldurup balı başka yerden hırsızlar. Küvarda saklıyor idi.
Nasıl yani?
Var. Var.
Bu sefer o da bir boş petek buluyor.
Muhammed.
O boş petekte yabancı eşek arılarını dolduruyor. Petekte saklıyor idi. Yani bal arısı değil, petekte bal arısı yoktur. Yabancı arılar var. Eşek arısı, hani arı cinsinden olan şeyler var ya, onlar var. Sadece ses çıkarıyor, bal yapmıyor. Biri sual etseydi derdi. Yani birisi dese, nereden aldın bu balı? Bu sefer diyor, bu bal, bu bal mühendisi olan arılarımın sanatıdır. Yani bir mehaz, bir menba gösterebiliyor. Bu bal, işte bak orada benim kovanım var. İçinde de arılarım var. Onlar da bal mühendisidir. Bu bal da onların sanatıdır diyor. Sonra da arıları ile konuştuğu vakit, kendi arılarıyla baş başa kalıp da onlarla konuştuğu vakit, müşterek ortak bir dil ile diyor arılarına. Fijviji ve hıngıvüne jimin diyor.
<laughs>
Yani onlar fiş fiş yapıyor, ses çıkarıyorlar ya. Yani diyor tanin sizden, bal benden.
Hayır, sizden.
Fiş fiş sizden, bal da benden.
Ses sizden.
Cümle okur. Cümle okuyabilir misin?
Diyor fiş fiş jive hıngıvine jimin diye.
Ben
Tanin sizden, bal benden. Vız vız sizden, bal benden. Yani onlar sadece ses çıkarıyor. Bal yapmıyor. Balı da bu çalıyor. Dolayısıyla işin içinden çıkmış oluyor.
Doğru. Bize.
Şimdi bu bizim mevzumuza nasıl benziyor? Üstad bununla o mevzuyu nasıl anlat, aydınlatıyor? Bizim efendi ne yapıyor? Alıyor Kur'an'dan bir ibade, ibareyi veyahut da alıyor Risale-i Nur'dan bir ibareyi, manayı kendisi uyduruyor. Kendi boş hayalinden çıkarıyor. Manayı başka yerden çalıyor, getiriyor. Ondan sonra o manayı nereden çıkardın diye söyleyince de hemen bir tane boş petek kovan gösteriyor. Yani Risale-i Nur'un bir cümlesini, bir ifadesini on altıncı sözden çıkardım diyor. Ve on altıncı sözde böyle bir şey yok ki. Yani bir ibare, bir ifade buluyor. O ifadeden kendi hayalindeki şeyi uyduruyor. Ondan sonra diyor ki bu böyledir diyor. Sen de diyorsun Allah Allah diyorsun. Ya bu Risale-i Nur nerede yazıyor dersin. Sonra diyor ki on altıncı sözde, yirminci sözde işte şurada yazıyor diyorsun. Ha bir yer gösteriyor, ha orada yazıyor. Hemen biz de arkasını bırakmıyoruz tabi. Eğer muhakkik iseniz arkasını bırakmıyorsunuz. Peki o yazan yeri göster. İfadeyi getiriyor şu ifadeden. İfadeyi de göstermekle yine yetmiyor. Bakacaksınız o ifadeden onun söylemiş olduğu mana çıkıyor mu? Alo size balı getirdi. Nereden aldın? Şu petekten. Ha tamam, petek orada, arılar içinde ses yapıyor. Hemen gidip kapağı kaldıracaksın. Arıya bakacaksın. Bu arı bu balı yapabilir mi? Arı eşek arısı, bal yapamaz. O zaman diyorsun ki bu bal bu petekten çıkmaz. Sen bu balı nereden hırsızladın diye sebebini bulacaksın. Şimdi sen onun söylemiş olduğun manayı ele alıyorsun. Diyorsun ki şu mana şu cümleden çıkmaz. Yanlış yorumluyorsun. Senin yorumlamış olduğun mana ya felsefeden almışsın veyahut da başka kitaplardan almışsın. Getirmiş onu Risale-i Nur'un cümlelerinin içine sokmuşsun. Ondan sonra çıkarmışsın, diyorsun ki bu budur, gelin işte bu manayı alın.
Kılıf yapmış oluyor.
Kılıf yapmış oluyor. İşte küvar, petek var ya, küvarda saklıyor. Halbuki o mana oradan çıkmıyor. Mesela ne gibi? Kaf diye. Kur'an'da kaf var ya, hurufu mukatta.
Aa.
Ee, Kaf Dağı'ndan bahsediyorlar. Eski evliyalar. Arz-ı Beyza'dan bahsediyorlar. Öyle bir dağdır ki işte şu kadar büyüklüğü, şu kadar cesameti var diye. Hikayelerden okumuş.
Keşfiyatlarından okumuş. Yani büyük zatların, evliyaların manevi alemdeki keşfiyatlarını okumuş, Kaf Dağı'nı duymuş, Arz-ı Beyza'yı duymuş, böyle şeylerden var. Getiriyor Kur'an'ı okuyorken Kur'an'a da tefsir yazıyor ya bu.
Hmm.
Kaf diyor. Bu Kaf diyor şeyden bahsediyor. Kaf Dağı'ndan bahsediyor. Sen diyorsun ki yani bu Kaf Dağı hikayelerini nereden duydun? Kur'an'dan diyor çıkardım. Ha, nerede Kur'an nereden? Şu kaf var ya. Yani petek gösteriyor. Bu sefer arkasını bırakmayacaksın. Kaf'tan bu manalar nasıl çıkıyor bu hikayeler? Hemen arkası sen anlamazsın diyor. Ya sen anladıysan bunun anlaşılır yönü varsa o zaman bana da anlat.
Tevcihini bilmesi lazım.
Üstad da diyor ihtimaldir ki kaf saat gibi olsun.
Doğru.
Yani kaf nasılsa sad da öyle. Yani kaf ki harfinden Kaf Dağı hikayeleri nasıl çıkıyor ki?
Sağdan
Çıkmıyor. Peki nereden şey yaptı bu? O hikayelerle hayalini birleştirdi. İhtimalat var ya, ihtimaldir ki bu kaf, o Kaf Dağı'ndan bahsediyorsun. Hiç alakası yok halbuki. Ya bunun gibi. Yani böyle manayı başka yerden, hikayeyi başka yerden alır, gelir onu Kur'an'ın bir cümlesine yamar. Yani balı başka yerden hırsızlar, o bal mana gibi, yani o hikaye gibi. Ondan sonra gelir ona bir boş petek bulur, yani Kur'an'ın bir ifadesini, onu oraya yamar, buradan çıkardı der. Şimdi burada önemli teşbihte kusur yoktur. Bir hat, şey var, bir nokta var, Üstad onu hata, hatırlatıyor. Ey teşehhi ve heves ile tevil edici efendi! Bir iştahlılıkla, bir heves ile o ayetleri, o cümleleri, o ibareleri ne yapıyor? Tevil ediyor, yorumluyor. Üstad onu ifade ediyor. Bu teşbih ile teselli etme. Bu benzetme ile teselli bulma. Zira bu teşbih temsildir. Yukarıda bir teşbih anlatıldı ya, bir misal, bir benzetme. Mana bala benzetildi. O mananın çıktığı ibare de neye benzetildi?
Doğru.
Kovana, peteğe, yani küvara benzetildi Kürtçesi. Ee, sonra o ibareler de bir cümle vardı. Bir cümle petek gibi. O cümlenin içerisindeki şeyler de, kelimeler de arılar gibi. Bununla te teselli bulma. Zira bu teşbih temsildir. Senin manan bal değil zehirdir. Şimdi o bir mana buldu. Bal diye getirdi ya. Adam diyebilir ki kardeşim tamam bal ise bu baldır işte, istersen nereden alırsan al. İster Risale-i Nur'dan çıksın, ister Kur'an'dan çıksın, ister de başka felsefeden çıksın. Bu bal mı? Baldır. Yani benim çıkardığım mana bal ise tamam bal.
Hocam
Ee, yemeye, yemeye çalış diye.
Şimdi Üstad burada bir düzeltme yapıyor. Temsildeki noktalar tamamen tutmayabilir. Bu hakikati aydınlatmak içindi.
Bir ışık uyandı.
Evet, senin çıkarmış olduğun mana o bal değildir. Zehirdir. O elfaz arılar değil. Belki kalp ve vicdana ervah-ı hakaiki vahyeden o kitab-ı kamilin kelimatı melaike gibidirler. Hadis maden-i hayat ve mülhim hakikattır. Yani şimdi lafızlar arılara benzetilmişti. Fakat arılar olumsuz arılardı. Bal yapmayan arılara benzetilmişti. Mesela Risale-i Nur'un, Kur'an'ın lafızları arı gibiydi. O başka bir yerden mana buluyordu, bal buluyordu. Gelip bunu buradan çıkardım diyordu. Doğru şeyi çıkarmıyor. Hakikaten doğru şeyi çıkarsa o mana bal gibidir. Onlar da mübarek arı gibidir. Ama öyle değil. Bu yanlış manayı çıkardığı için çıkardığı mana zehir gibidir. O göstermiş olduğu, işte arılar da bunlar diye göstermiş olduğu Kur'an'ın ifadesi ve ibaresi ise arılardan, o yabani arılardan daha yüksek melaike gibidirler. Onlar böyle yanlış manaları, zehirli manaları çıkarmıyorlar. Sen hayalinden öyle zehirli manaları başka yerden çalıp getirip onun içerisine saklıyorsun. Bunu buradan çıkardım diyorsun. Onun için yapmamak gerekiyor. Yani bir cümlenin ifade ettiği manayı oradan almak lazım geliyor. Sakın hayalinizdeki manayı oraya yamamayın. Risale-i Nur'un bir cümlesine, bir ifadesine başka manaları gelip eklemeyin.
O zaman okumaya başlarken boş kafayla mı okumak lazım? Yani zaten bir meseleyle boş meşgul.
Yani en güzeli. Evet, güzel bir nokta. Onun için Üstad, Nur talebelerinin başka kitaplarla, Risale-i Nur'un sahasıyla ilgili olan, yani inanca dair, itikada dair olan kitaplarla iştigal etmemesini, hizmet rehberinin düsturlarından bir tanesi. Risale-i Nur, Nur talebelerine kafidir. Ben yirmi sene başka eserlere muhtaç olmadım. Siz yirmi derece daha ziyade muhtaç olmamanız lazım geliyor. yüz elimizde olsa ancak Nur'a kafi geliyor. Başka eserleri, başka kitapları okuyan zatlar çoktur. Ve onları neşredenler de var. Sizin hakiki vazifeniz iman hizmetidir. O zaman sizin omuzunuza konulan bu ihsan-ı ilahinin değerini bilerek yalnız onunla meşguliyet olun, onunla kafanızı, zihninizi doldurun. Yorumunuz, açıklamanız da o zaman nurani olsun. Yoksa başka eserler, başka kitaplar okuyarak, başka hikayeler, tasavvufi hikayeler okuyarak Risale-i Nur'u açmaya çalışırsanız hakiki bir manaya vakıf olamazsınız. Ancak zehir üretirsiniz. Yanlış manalar çıkarırsınız. İşte Üstad böyle şeylerin önünü almak için böyle güzel bir temsille bu hakikati ifade ediyor.
İçerisinden Fatiha.
Aklımdaki kımıldamaya başladı.
Evet. Şimdi bununla ilgili bir darb-ı mesel, bir hikaye.